Pazar tezgahlarındaki meyve fiyatları cep yakıyor. Eskiden şu normaldi. Kış mevsiminde yaz meyveleri pahalı olur. Yaz mevsiminde kış meyveleri pahalı olur. Dolayısıyla her meyveyi, sebzeyi mevsiminde yiyin diye de uzmanların uyarıları vardı ki vatandaş da zaten bunu bilirdi. Fakat şu anda kış mevsiminde kış meyveleri pahalı, yaz mevsiminde yaz meyveleri pahalı. Her dönem pahalı, tezgahlar ateş pahası. Kiloyla almak yerine artık değerli izleyenler taneyle meyve satın alma dönemi acaba Türkiye'de başlayacak mı? Pazar esnafına göre fiyatların yüksek olmasının sebebi ürün azlığı.
Tezgahta çürüyor meyveler, tezgahta buyurun. En güzel meyveler burada.
Mevsim meyveleri tezgahlarda kaldı. Yaz mevsiminin olmazsa olmazı meyveler yüksek fiyatıyla cep yaktı.
Bu yaz doya doya meyve yiyebildiniz.
Emin ol, üzümün, kirazın, vişnenin tadına bakmadım.
Ne alıyorsunuz meyve?
Meyve muz aldık, incir aldık, üzüm aldık.
İncir 20 lira, şeftali 15 lira, üzüm 10 lira.
Tabii çok fazla. Hele bu mevsimde onların o kadar olmaması gerekir.
İncir 20 lira 15 lira olur mu? Yazın bu sebzelerin hepsinin ucuz olması lazım. Bu sene aldı başını gidiyor.
Mevsiminde satılan incir kilosu tezgahta 20 ila 30 lira arasında değişiyor.
Ben hiç görmedim böyle bir fiyat yani.
Vallahi bilmiyorum, düşmesini bekliyoruz ama biraz zor gibi gözüküyor.
İhracata çok gittiği için bir de kurutuyorlar. O yüzden yüksek. Bir de şu anda tek bir yerde çıkıyor, Mudanya'da çıkıyor. Genelde hep yandı, yani yangından dolayı değil de sıcaktan dolayı yandığı için şu an böyle. Bir de masrafı çok. Sandık parası, ham maliyesi, KDV'si derken 10 liralık mal bir anda 18-20 lira oluyor.
Pazar esnafı fiyatlardaki yüksekliğin ürün azlığı ve komisyoncuların araya girmesi nedeniyle olduğunu söylüyor. Vatandaşsa kilo yerine taneyle alıyor.
Buradan şeftali aldık sayıyla eşimle ikimizi.
Sayıyla mı alıyorsunuz?
Sayıyla aldık.
Kiloyla alma sona mı erdi?
Yok yok, yani öyle kiloyla almıyoruz.
3 tane, 5 tane veya çocuğu varsa günü kurtarmak için öyle alıyor.
Şeftali tezgahının önündeyiz. Onun da kilosu 15 liradan satılıyor.
Şimdi bunu alıyorsun, 2 hafta yiyeceğim bu şeftaliyi.
Fiyatlar yüksek. Bu mevsimde ucuz olması lazım.
Üzümün de fiyatları geçen yıla göre bir hayli yüksek. Kilosu tezgahlarda 10 liradan satılıyor.
Geçen bu zamanlarda 5 lira, 6 lira, 7 lira satıyorduk üzümü. Hemen hemen %100 katladı.
Pazarcılar fiyat artışlarını önlemek için aradaki komisyonculara müdahale edilmesini istiyor.
Aracılar vallahi fiyatları yükseltiyor işte yani. Kendilerince oynuyorlar yani. İstediği gibi fiyatla oynuyorlar. Bence bu yanlış bir şey yani. Buna devlet büyüklerimizin el atması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.